Şimdi e, biz burada istiridye mantarı, kayın mantarı, aynı zamanda e, kavak mantarı olarak e, ismi geçen e, mantar çeşitleri yetiştiriyoruz. E, burada Türkiye'de çok talep var ama e, karşılanmıyor. Çünkü e, kavak mantarı sürekli herkesin yetiştirebileceği bir şey değil. E, dikkat edilmesi, gerçekten dikkat edilmesi gereken bir mantar türü. Ya ülkemizde talep çok fazla. Ülkemiz olarak e, mantarı yetiştiremiyoruz. E, sadece şu anda çıkan mantarımız İstanbul, İzmir, Bursa bu taraflarda eridiği için yani şu anda hala da talep olarak bir açığımız var. Bir oda için en fazla yapılabilecek e, on tonluk bir oda için mesela e, bir aileyi geçindirebilecek bir gelir de sağlıyor. Ama şu anda kendimizi yetiştiremediğimiz için pek ihracatını yapamıyoruz. Ancak iç piyasada eriyor malımız. Ee, ama onun haricinde yapılması gereken ileride geleceğin meslekleri arasında görüyorum ben. Ee, yani mantarın geleceği açık açıkçası.
Yani ilk başta bizim konuştuğumuz o kadar çok yapmayacaklar ya.